Sosyal devlet kurmuşlar. Bunların bazı yasaları aynı İslam'da olan yasalar gibi. Ama bunu yapan insanlara biz şimdi bunlar ne bileyim vahiy almış veya ne bileyim Cibril'den esinlenmişler, almışlar diyemeyiz yani. Bilmiyorum anlatabildim.
Şöyle diyelim istersen, bak bu çok önemli. Yani biz takvanın teklifleriyle vahiy buluşturanlara Müslüman diyoruz. Hazreti İbrahim'e ne dedi Allah? Ona göklerin ve yerin melekutunu öğretiyorduk ki bilgiye ulaşsın diye, öğretelim diye, bilgiyi öğrensin diye. Ne zaman ki göklerin ve yerin yaratılış şeklindeki o çelişkisizliği kavradı, Allah'ı buldu. Allah da onu kendi vahiyleriyle terbiye etti, düzenledi ve doğru bir yola ulaştırdı. Olay bu değil mi? Yani hiçbir insan Ali Baba'nın dediği gibi o takvaya Cibril yüklemiş bilgiyi, o takva kesinlikle sana yanlış bir yolu teklif sunmaz. İşte sen o takvanın sesiyle ilahi mesajı bütünleştirdiğin zaman doğru bir yol ortaya çıkıyor. Kur'an'ın dediği bu. İkişerli anlatım dediği bu. Yani takva yolunda yürüyen hep muttakiler, mutmain olan insanlardır. Ey mutmain olan nefis, sen Rabbinden, Rabbin de senden razı olmuş olarak ona dön. Yani hem söylemle eylemin bütünleştiği ve doğru bir karara vardığın zaman sen mutmain oluyorsun. Bunu fark ettiğin zaman sen mutmain oluyorsun. Yani yazı yazın, görün, yanlış yaptığınız zaman ki kesinlikle kelimeler bile yerli yerine düzenli oturmuyor. Ama doğru yazdığın zaman kelimeler de olayın akışı da doğru bir yere oturarak sen o yazdığından mutmain oluyorsun. Yaptığın işten mutmain oluyorsun. Sen her şeyde bunu gözetmek lazım. İşte insanların bazı bilemediği konularda sapmayasınız, azgınlaşmayasınız diye bu ayetleri size bildirip aktarıyoruz diyor Allah. İşte bu ayetler çok önemli. Çünkü o ayetler Nebi'nin kalbine ilka ve ilham ediyor. O Nebi de bize kalbine ilka ve ilham edilen vahiy bilgileri bize aktarıyoruz. Hani Bakara suresi 285'te Nebi, Resul kendisine gelene iman etti. Ey müminler, siz de ona iman edin diyerek anlatıyordu. Yani ona gelen vahiy bilgiler Allah'tan gelen doğru bilgi, hak olan, hakikat olan bilgi, işte biz ondan aldığımız bilgileri de kesinlikle doğru olan bilgi olarak inandığımızdan dolayı ona iman edip onu yaşamımıza koyabiliyoruz.
Mesela şöyle de diyebiliriz hocam, özür diliyorum ama yani şimdi tabii zamanımıza geçti. Yani fıtratı bozulmamış bir insanların o fıtratından uyarak karar verdikleri. Mesela Peygamberimiz peygamber önce olmadan önce orada bir zulüm vardı. O bir zulme karşı bir dernek kurulmuş. Neydi? İlful Fudul Derneği. O zaman peygamber hiçbir vahiy alıyor mu? Almıyordu. Ama ortada bir zulüm vardı. Ona karşı yani insan o zulmü görüyor. Ya elinden bir şeyler yapmak istiyor yani. Ha, bu vahiy değil ama.
Vahiy değil de takvadan gelen seslerin hepsi doğru.
İşte ama
Ama onun doğru olup olmadığına insan karar veriyor. Yani belki karar verdiği yön yanlış, belki karar verdiği yön doğru. İşte bunu neyle test etmesi lazım insanın? Doğru bir bilgiyle, ölçekle test etmesi lazım. O da Kur'an'ın ta kendisi. Vahyin ta kendisi. Onu anlatıyor Kur'an.
Yok, yok, hocam şey var aslında, hani bunu Ali Bey yanlış anlama da yani bir sıkıştırma veya bir şiddetli bir karşı çıkış olarak değerlendirme. Ben şöyle söyleyeyim. Yani tabii bunları tartışmalıyız ki yani bazı şeyler daha kafamıza daha iyi oturar. Bu anlamda söylüyorum.
tabii hocam.
Ali Bey, yani şimdi Hac suresindeki o 52. ayeti nasıl algılıyorsun üstadım? Mesela o şeytanın katması ve katıp da Allah'ın geri o şeytanın kattığını ortadan kaldırmasını bizler nasıl şey yapıyoruz? Bize nasıl tecelli ediyor?
Oku hocam, Hac 52'yi oku.
Onu söyleyeyim.
Şimdi bir tane <laughs>
Oku Hac 52'yi de ondan sonra
Nasıl? Pardon, özür dilerim.
dedim Hac 52'yi okuyun da ondan sonra şu an hangi ayet olduğunu bilmiyorum.
okuyalım hocam bir saniye. Hac 52. Bir saniye. Açalım ben orayı.
Hocam siz bu ararken ben de şu fikrimi söyleyeyim burada.
Söyle söyle.
Kur'an'ın içerisindeki Cibril ve İblis kavramlarının geçtiği yerlerde bu kelimeleri cımbızlayın, yerini değiştirin ve müsbet Cibril ile ilgili müsbet kelime cümleyi İblis ile menfi bir cümleye dönüştürün.
İblis geçen menfi cümleyi de Cibril ile müsbet bir manaya doğru ters yüz edin yani. Orada taşların yerinde oturduğunu ama başka oraya hangi kavramı koyarsanız koyun o kavramlar bir defa oturmadığını görüyoruz.
Şimdi okuyalım hocam.
Dolayısıyla oraya
Açtım ben orayı. Onu gene konuşalım. Açtım.
efendim
Diyor ki Hac suresi 52'de biz senden önce yani hiçbir Resul ve Nebi göndermiş olmayalım ki yani hepsine o bir dilekte bulunduğu zaman, bir istekte, arzuda bulunduğu zaman şeytan onun dilediğine bir kuşku ve sapma unsuru katıp bırakmış olmasın. Yani hepsine kuşku unsuru bırakıyor. Şüphe bırakıyor, şüphe katıyor. Ama Allah şeytanın katıp bırakmalarını giderir. Nasıl gideriyor? Bu yanlış. Kur'an'da da bunun örnekleri var. Yanlış diyor.
bak şeytan diyor yalnız, iblis demiyor.
Bu şeytanla iblis farklı tabii ki.
Şeytan dediği yerde burada şeytan dediği yerde kişiyi işte bunun hani Kur'an'da karşılığı da ahirette hani kişi yanlış insanlarla yol gittiği zaman bunlar da bizi yolumuzdan çevirenler dediği kişiler işte o şeytanların zümresinde olanlar işte bunlar.
Bak şeytan olan zaten insan oluyor.
İç duygu değil bu. Dışarıda artık iblisin bu telkinlerini ilke haline getiren yamuk insanlardır. Bu Hac 52'de kastedilen şeytanlar. Bu iç duygu değil. Bu iblis değil. Bu şeytan alenen dışarıda yamuğu
Yok, hem şeytandan kışkırtma geliyor, hem insanın nefsani arzusundan buna iki cin diyor Kur'an. İnsanlardan şeytan, ha insan kendisi.
insandır hocam. İnsandır. Şeytan burada direkt kötü insandır.
Yani insanın kendi öz içinden kendisine vesvese gelmiyor mu? Bak mesela bir tane arkadaş dedi ki 13 yıl beraber Kur'an okuduğumuz arkadaşın biri dedi ki ey Hasan, ey Hüseyin, sen bu çocuğa yanlış verdin bu notu, sen onu düzelt diye bana ilham ediyor dedi. Şimdi <laughs> peygambere gelen vahiy böyle mi? İşte tabii ki Kur'an'da yani peygambere gelen vahiy bilgilerde kesinlik arz eder. Kesinlikle sapma unsuru yok. Kur'an hakkı söyler.
Bunu tartışmıyoruz zaten. Bak biz bunu tartışmıyoruz. Yani peygambere gelen vahyin statüsünü tamam biz bugün eleştirelim hadi. Allah da diyor zaten eleştir bak diyor.
Varlık alemine bak, gözünü çevir. Hiçbir kusur ve eksiklik görmeksizin gözlerin yorgun bir şekilde sana dönecektir. Peki biz burada peygamberin bize vahiy diye ilettiği peygamberlerin, hani bize ulaşan, biz bunu sorgulamıyor muyuz? Sorguluyoruz. Sorgularken biz burada eğer ya bu da Muhammed'in sözüdür diye inanıyor olsak bunu söyleyeceğiz açık açık. Ama bakıyoruz ki bu bir insan sözü değil. Muhammed Aleyhisselam da bize diyor ki bu Allah'tan bana bildirildi. Biz bildirilenin ne olduğunu önüyle arkasıyla irdelediğimiz zaman ve bizim de içimizdeki Cibril bize diyor ki bu Allah'ın kelamıdır. Ve biz sorguladıktan sonra bu sonuca ulaşıyoruz. Bu sonuca ulaştıktan sonra da
Yok, o takvaya ne diyorsun hocam? Yani Şems suresi 7, 8, 9, 10. ayette insanda iki tane teklif sunucu melek vardır. Birisi takva, birisi iblistir. Kim takvayı efendim besler, büyütürse o onu yeşertir, şey yaparsa o onun yolundadır. Onunla rızıklanır. Kim iblisin ağacını yeşertir, beslerse, onun meyvelerinden yerse o onun yolunu takip eder. O zaman takvayı nereye koyacağız bu ayetler içinde?
takva burada salih ameller oluyor hocam o zaman.
Takva amel olmaz hocam. Takva melek olur. Salih ameli teklif sunar takva. İnsan bu salih ameli gerçekleştirir.
Hocam salih amelin hayatta eylem, yani kişinin eylemleriyle hayatını salih ameller ile süslemesi işte takva sonuçta eylemler, güzel eylemlerinin sonucu olarak ortaya çıkıyor.
Ha, takva çok güzel. Yani takva salih amelin tohumudur. Küfür de
Salih amellerin sonucudur. Tohumu şimdi artık meyve vermiştir. Takva
yok, sonuç, takva sonucu olmaz. Takva tohum olur.
artık meyve vermiştir. Sen yapmışsın.
Tohum orada yeşerir, büyür, ağaç haline gelir, o meyve verir.
Yok hocam, tohum değil. Orada katılmıyorum. Ha, meyveden sonra bak sen meyveyi alıyorsun ya.
Ha, yok yani onun
İşte takva aldığın meyve, güzellikler adına salih ameller ile hayatını sen nakış nakış işliyorsun. Ölüme o şekilde gidiyorsun. Ve takva yaptığın her güzel işlerdir işte. Ya, ama yaptığın, yani planladığın değil, düşündüğün. Bak şimdi tohum dediğimiz zaman daha olmamış. Biz halbuki sen meyvesini yiyebiliyor olman lazım takvada. Yani Allah senden razı olacak. Allah senin iyi niyetin, güzelliklerin, tarlayı ekmişsin de o da güzel bir şey ama o iyi niyet. Ama sen ekmişsin, orada meyveleri almışsın, dağıtmışsın, yemişsin, infak etmişsin, sonuçlandırmışsın sen bu işi.
Onun adını salih amel diyoruz Ali Baba salih ameli ne diyeceğim o zaman? Onu takva dersen. <coughs> Karıştı hepsi birbirine.
Ya salih amel zaten eylemlerin, takva da senin yaptığın o salih ameli artık noktalandırdığın, sonuçlandırdığın zaman son noktadır takva. Ama benim burada bahsettiğim
Tamam işte onu salih amel diyoruz işte ya.
Cibril sana iyilikleri daha yapmadan önce hep onu telkin eden iç ses. Bak iç ses bu hep her insanda yaptığın her kötülükle o kötüdür diyen bir ses var ya, o Cibril işte odur.
Ha biz onu takva diyoruz işte. Biz onu takva diyoruz.
Hayır, takva demiyor o. Takva sonucudur bu işin.
Yok.
Sen güzellikleri
Sonucu salih amel işte canım, onu takvanın telkinleri.
ya amelin sonucu işte takva.
Yok, Kur'an şöyle demiyor mu Ali Baba?
Ya salih amellerin sonucu cennet ya, başka bir şey mi?
Adem ve eşine dedi ki, tabi bu ergenlik yaşına erdiğinde sakın ola ki şu yasak ağaca dokunmayın. Yasak ağaca yaklaşmayın. Onun meyvesinden yemeyin. Ondan yemeyin. Ama takva ağacına da diyor ki Musa'nın sağ yanındaki bir ağaçtan seslendik. İşte Kur'an'daki takva ağacı bu işte. Ağaçtan seslenme. Ağaç o insanlara hakkı, hakikati, adaleti teklif sunan bir melektir o. O güzel davranışların bir tohumu. Nasıl iman güzel amele insanı götürüyorsa, takva da insanı güzel amele götürmeyi teklif sunan bir melektir. Bunu anlamak gerekiyor. Takva ya Cibril bilgiyi kodlamış desek amenna ve saddakna derim ben. Yani
Cibril güzelliği vesvese eden, yani fısıldayan, iyiliği fısıldayan.
evet,
Ben böyle, benim okumalarımın sonucunda benim vardığım yer burası hocam.
yok yok onu bir anlayabilsek. Yani Cibril'i insan için kullanmamış Kur'an, nebiler için kullanmış. Bir de yaratılmış olan melekler için kullanmış.
Ama ben hep
Yani takva bir melektir. O iblis de bir melektir. Yani ona da bilgiyi kodluyor Allah. İblise de takvaya da bilgiyi kodluyor. İşte bilgi kodlama olayına Cibril desek gayet normal diye düşünüyorum.
Peki arkadaşlar. Herkes aşağı yukarı görüşlerini bildirdi. Ben de müsaadenizi isteyeyim.
eyvallah.
Allah razı olsun. Yarın inşallah 9'da buluşmak dileğiyle.
Eyvallah.
Hepinize hayırlı geceler.
Oldu, selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Allah'a emanet olun.
Hadi aleykümselam, hayırlı geceler, Allah razı olsun.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.